Merhaba arkadaşlar. Bugün size annemin yaptığı yüz boyalarıyla çizimlerden bahsedeceğiz. Ada tabii ki de gitti. Biz Ankara'ya döndük. Ankara'dayız. Dikili'deydik. Ada da İzmir'de oturuyordu. O zaman buluşmuştuk. Bir dahaki yıla tekrar Adayla videolar çekeceğiz. Ankara'da da havalar o kadar sıcak değil, soğuk. Ama neyse, biz konumuza dönelim. Burada bir tane Angry Birds var. Bir tane de kedi çizdi. Annem fotoğraftan bakarak çizdi. Yani kendimiz ürettik diyemeyiz ama bence güzel çizmiş annem. Orijinal sayılmaz ama güzel. Fotoğraftaki gibi de değil ama güzel. Gagasını ben yaptım, buradaki gagasını. Sonra noktalarını ben çizdim. O da gagası beyazdı. Noktaları da hiç belirgin değildi. Onları kendim çizdim. Şimdi videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. <clears throat> Hoşça kalın.